Dışında yaşayan vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştıracak adımları atmak boynumuzun borcudur. Pandemi sürecinde dünyanın ekonomik olarak içinde bulunduğu durum göz önüne alındığında Türkiye'den bağlanan emekli aylıkları kesilmeden yaşadıkları ülkelerde yarı zamanlı çalışma hakkı talep eden vatandaşlarımız için bir yasal düzenleme yapmanın tam da zamanı olduğunu ifade etmek istiyorum. Yurt dışında yaşayan ve ülkesine gönülden bağlı vatandaşlarımızın bu taleplerine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kayıtsız kalmamış, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza Bosna Hersek'te gerçekleştirdiği buluşmada bu sorunun bir şekilde çözüme kavuşturulacağının müjdesini vermişti. Sayın Cumhurbaşkanımızın müjdesini verdiği ve Türkiye'den yurt dışı borçlanmasıyla emekli olan vatandaşlarımızın yaşadıkları ülkelerde yarı zamanlı çalışabilmelerinin önünü açan düzenlemeyi verdiğimiz kanun teklifiyle inşallah hayata geçiriyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın gönlünü rahatlatıp yaşam standartlarını yükseltecek yasa teklifimize destek veren bütün arkadaşlarıma yurt dışında yaşayan kardeşlerim adına teşekkür ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.